Evet. Arkadaşlar merhaba. Bugün otuz Aralık iki bin yirmi iki, yılın artık son dönemine girdik. Son e, saatlerine giriyoruz artık. Öyle söyleyelim. E, kırk sekiz saat gibi bir müddet kaldı. iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üçe geçeceğiz hayırlısıyla.
Gider misin?
Evet, e, çalışmalarımızı yaptık arkadaşlar. Hemen e, Antalya ile ilgili e, bugün e, cazip bir program var. Açıkça söylemek gerekirse bugün hem İzmir için de cazip bir programımız var. İzmir'de iki tane banko, iki tane alternatif bankomuz var. Gerçekten iki tane e, altılı ganyan muazzam. E, evet, dört kişilik e, bir çalışma yaptık onunla ilgili, bakalım. E, Antalya ile ilgili de iki kişilik bir çalışma e, yapıldı. E, yani tek kişi yapmıyoruz bu çalışmayı, onu söyleyeyim size. Şimdi birinci koşu e, burada boş koşu, birinci dörtlü ganyan. İlk ayağa başlıyoruz. Sentetik ve kum karışım koşular. Güzel bir şey bu Antalya için. Maiden, üç yaşlı Araplar bin yedi yüz metreye çıkacaklar. Sentetik. E, dört numaralı Deniz Hat Nizamettin Demir'le, dokuz numaralı Berfu Furkan Çetin'le ve e, on numaralı Berkay Güzel'i Mahsun Turan'la diyoruz buraya.
Çağırma beni.
Evet, burası dört, dokuz ve on arkadaşlar.
Anlamıyorum sen. Dur.
İkinci koşu şartlı beş, üç yaşlı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar. Ee, burada Robin Empire bizim bankomuz Nizamettin Demir'le. Robin Empire e, bu grubu geçecektir arkadaşlar e, diyoruz ve banko atıyoruz onu. Yani bir dörtlü ganyan için, aynı zamanda yedili plase için de tabii ki.
Hep engel oluyor.
Üçüncü koşuyla beraber altılı ganyanımız başlıyor. E, şartlı dört, iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metreye çıkacaklar. Evet, şimdi burasını e, normal şartlar altında üç artı iki olarak geçeceğiz.
Yürü git ya.
Yani normalde üç at yeterli gözüküyor. Bunlardan ilk atımız bizim on numaralı Yamanlar Kızı Velat Demir'le. Evet, Yamanlar Kızı'ndan bugün güzel bir koşu bekliyoruz. beş numaralı The Gift Mehmet Sağ Çelik ve bir numaralı King of the Rose Müslüm Çelik'le. Evet, bu safkanlara iki numaralı King of the Win Vedat Abiş'le ve dört numaralı Svadil Fari Mehmet Keskin'i ekledik mi burasını adeta kapatmış gibi oluyoruz diye düşünüyoruz. on, beş, bir ve dört ve iki. Daha doğrusu iki ve dört. En son dört arkadaşlar. Svadil Fari. beş atla burayı geçmeyi planlıyoruz arkadaşlar şimdilik. Tabii yani A G F oranlarına göre sizler de kendinize ilave edecekseniz, bence çıkartmayın ama ilave ederseniz edin. Dördüncü koşu Handikap on yedi, üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Evet, günün e, çok zor, en zor koşuları zaten üçüncü koşu ve dördüncü koşu burada e, direkt olarak e, sürprize açık olan koşular bunlar.
Tam on dört tane at var burada. Bu on dört tane e, at e, içerisinde şu anda bizim e, en çok güvendiğimiz atlar iki numaralı Ravatto Vedat Abiş'le e, ekürüsü bir numaralı Plaki arkadaşlar, iki ve bir. on bir numaralı Anadolu Kaplanı e, burada e, Müslüm Çelik'le, Müslüm yani Çelik grubunun Antalya'da büyük bir yaptırımı var. Adana gibi orayı da Adana gibi yaptılar. dört numaralı Master of Puppets Mehmet Kaya ile bu üç at kuponlara resmen bildiğiniz çakılmalı. Bu üç atın dışında beş numaralı artık sürprize girdiğiniz takdirde, yani küçük kuponlarda bu safkanlar yeterli arkadaşlar. Ee, tekrar ediyorum. iki, on bir ve dört numaralı safkanlar. Ee, bunun sürpriz hanesinde, yani ben geniş oynamak istiyorum dediğiniz takdirde ki doğru olan da bana göre geniş oynamak. Burada Master of e, Puppets e, üçüncü atımızdı. Evet. beş numaralı Power Smell Onur Öztürk'le ve dokuz numaralı Airdrop Caner Tepe ile, üç numaralı Stark Aziz Akdemir'le ve on üç numaralı Cihan'a Bedel'de Kürşat Yılmaz arkadaşlar. Evet, burada bir ters koşu getirebilir. Eğer yüzde beş, yüzde dört beş gibi çıkarsa Bülent'ten de ters bir koşu gelebilir yine arkadaşlar. Evet, tekrar ediyorum burayı. iki, on bir ve dört ön planda, beş, dokuz, üç ve on üçte arka planda diyoruz. Beşinci koşu kısa vade altı, dört yukarı Araplar iki bin metreye çıkacaklar. Sentite, evet, herkes kendini Antalya'ya atmaya başladı artık. Ee, Türkiye'nin dört bir yanından, Kocaeli'nden, Bursa'dan, İzmir'den, Ankara'dan, Adana'dan, Şanlıurfa'dan atlar geliyor buraya. yedi numara Özakan Vedat Abiş'le ilk atımız arkadaşlar. Bu safkanı, yedi numarayı bir şekilde dileyenler A G F oranına çok önemli tabii bu ne çıkacağı ama Vedat Abiş'le alternatif banko olarak dahi görebilirsiniz. Zaten sentetikçi bu safkan. İlk kez Antalya'da burada sentetiğe çıkacak ama biz uyum sağlayacağını düşünüyoruz. Çünkü iki defa itmana çıkmış, bin metre bir on dört çalışma yapmış bu safkan. Yani Özakan burada e, uyum sağlayacağını düşünüyoruz. Üzerinde de e, şu anda formda olan Vedat Abiş var. E, burada bu safkanın düşmesi durumunda bir numaralı oğlu, Mut, oğlu Mutku, e, yine e, kendisini tanıyan aprantisi Mehmet e, Göksu'yla e, hiç de yaban atılacak durumu yok. E, iki kere yarış kazandı Mehmet Göksu bu e, oğlu Mutku'yla. E, her ne kadar burada altmış iki buçuk kilo da olsa e, kesinlikle e, bu safkan e, yani sürücüsü çok fazla hani e, sürücüsüne bağlı olmayan bir safkan bu. E, safkanın üzerine yani herhangi bir normal bir aprantide bindiği takdirde e, performansa girdiği anda e, gördüğünüz gibi e, beşinci liderlik yapmıyor. Safkan direkt olarak yarışa koşan bir safkan. Yazmak durumundayız. on numaralı Son Emir Mehmet Sağ Çelik'le, beş numaralı Can Sek'le ve Müslüm Çelik'le, Ekürler Arapoviç arkadaşlar burada sıkışmış kalmış. Bizim tuttuğumuz bir safkan bu. Yani yok olmuş böyle Ülgen Bey ve Babadağ'ın oğlu bunlar. Ee, yazıyoruz Ekürleri de. Ve sekiz numaralı Sungurlu Mehmet Kaya'yla e, burada Kayaların kendi atı arkadaşlar. Kesinlikle ihmal edilmemesi gereken yine değerli bir safkan Sungurlu. Ee, bu da dediğim gibi Kocaeli'den geldi. Türkiye'nin dört bir yanından geliyorlar. Ee, İzmir'den Kocaeli'ye, Kocaeli'den inanılmaz performansa sahip bir safkan. Sadece bu safkan e, sentetikte biraz eksik ama sentetikte de Antalya'da da hakkını vereceğini e, bu grupta yani uygun grup olduğu için e, burada e, bir şekilde söz sahibi olma ihtimalini düşünüyoruz. E, bunu gözümüzü kapatamayız buna da e, sekiz numaralı Sungurlu'ya. Evet, yedi Alternatif Banko, bir, on, beş, Ekürler on iki, dokuz, iki ve arkasından da sekiz diyoruz arkadaşlar. Altıncı koşuya geçtik. Antalya'da kısa vade altı üç yaşlı Araplar bin dört yüz metreye çıkacaklar. Burada on tane safkan var. Arkadaşlar burada yedi numaralı Ayşin Hanım Müslüm Çelik'le bankomuz. Ee, burada tabii ki Özakan alternatif bankomuz var ama Ayşin Hanım'dan da bugün e, arka arkaya Antalya'yı çok tuttu. Çok ben Antalya'da değişim geçirdiğini düşünüyoruz bu safkanın. Normal kum pisti zaten seviyor. E, sentetik olsa asla tek atmazdık ama kum pistte Antalya'da değişim geçirdi. E, Müslüm Çelik e, Cem Altun'dan aldı, ikinci yapmıştı. Handikap on beşte çıktı. Sadece ilk kez hayatında bir kısa vade koşusuna çıkacak. E, burada nasıl bir performans gösterecek? Bunu hep birlikte izleyeceğiz ama emin ellerde olduğunu düşünüyoruz. E, burada ve biz bunu safkanı banko atıyoruz. Tabii ki e, gözümüzü kapatamayacağımız e, dokuz numaralı Kuru Üzüm Furkan Yüksel'le, beş numaralı e, Yiğiter Mehmet Kaya ve bir numaralı Tel Serencan'da Vedat Abiş'le var. Eğer tek atmazsanız dokuz, beş ve birin rakip olarak görmeniz gerekiyor. Ama biz bu safkanın e, bir şekilde bu yarışı kazanacağını düşünüyoruz. E, Müslüm Çelik'le e, mutlu sona yüz on bin liralık mutlu sona ulaşacaktır. yedinci koşu Maiden üç yaşlı Araplar bin yedi yüz metre sentetikteyiz. Evet arkadaşlar, yine zor bir ayak. Ee, yine e, atların e, yani ah diyebileceğimiz bir e, bu da mı gelirdi, e, bak bunu görmedik nasıl olur diyebileceğimiz bir yarış bu yedinci koşu. İlk adımız bir numaralı Calkın Caş arkadaşlar. İsmail Dinar'la.
Burada e, biz bunu takibi almıştık. Yazacağız onu. üç numaralı Jet Kıran, Mehmet Kaya ve beş numaralı Topal Halef Katı. altı numaralı Umudum Ol, Fesih Çetinbaş. dokuz numaralı Akargülü İsmail Yıldırım. on numaralı Prenses Zeynep Mahsun Turan ve on bir numaralı Zelayim Nizamettin Demir. Evet, bir, üç ve beş ekürler, altı, dokuz, on ve on bir diyoruz buraya. Son koşudayız. sekizinci koşu şartlı üç, üç yukarı İngilizler bin iki yüz metre kum piste çıkacaklar. on beş tane safkan var burada. Arkadaşlar burada bir tane alternatif bankomuz var. Ee, bu ayakta. altı numaralı Hazy Daisy bir aksilik olmazsa kazanma ihtimali var. Bakın şöyle söyleyeyim size. E, altı numara bizim alternatif bankomuz bu ayakta. Dikkat ederseniz aynı zamanda e, yukarıda yedi numaralı altıncı koşuda yani yedi numaralı Ayşin Hanım da Müslüm Çelik biniyor. İkisini de kazanabilir ama eğer burada kazanmayacağını düşünüp buraya at yazmayı düşünüyorsanız rahatlıkla burada gözünüz kapalı bu atı tek atmanızı tavsiye ederim size Hazy Daisy'yi. Ee, burada e, bu safkanın rakipleri dört numaralı Red Cloud Fatih Rüstem Bebek ve bir numaralı Power Rhythm Çetin Can Polat arkadaşlar. Burada da eğer e, girersek e, sürpriz konumuna e, çok fazla at yazmamız gerekiyor ama Hazy Daisy çok ön planda çıkmış durumda. Konuya da hakim Müslüm Çelik. E, gerçi üzerine ilk kez binecek ama e, burada Antalya'nın atı gibi olmuş bu artık. E, bu at tek bir e, handikapı var. Her bir koşuda Antalya'da farklı farklı jokeyler üzerine bindi. Ama bu sefer binen jokey buraya konuya hakim olan bir jokey. Çalışmaları da gayet e, nizami devam ediyor bu safkanın. Hazy Daisy alternatif bankomuz dört ve bir de sıkı rakipler arkadaşlar. Evet, Antalya ile ilgili görüşümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Ee, herkese bol şans diliyorum ben. Güzel bir yıl olsun hepimiz için. Ee, yeni, yeni yılınız kutlu olsun şimdiden. Ee, lütfen beğen yapmayı unutmayalım ve e, bizim ekibimizin bir sistemi var arkadaşlar. Yıllardır bu belli. Ha, bu iki gün e, bulutlu olursa bir gün güneşli oluyor. Ha, o güneşli olan günlerde kişiler kendi e, tabii ki ilaveleriyle, kendi katkılarıyla e, ha, üç bin lira, beş bin lira, beş yüz lira, elli bin lira, otuz bin lira, kırk bin lira. O değişiyor arkadaşlar. Onu da götürüyor. E, şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Premium yayınlarımız kapalı olduğu için belirli bir gruba hitap ettiğimiz için manipüle edilmiyor. Gayet de güzel, başarılı oluyoruz. Tavsiyem bol bol premium üyelik almaya çalışın. Ee, İzmir koşularını kaçırmayın arkadaşlar diyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese başarılar diliyorum.